Herkese günaydın. Bugün 15 Aralık 2025, yıla dair son hacimli işlem haftasına giriyoruz. Cuma günü hem dörtlü cadı günü yaşanacak hem de Japonya Merkez Bankası faiz kararı açıklanacak. Yani vadeli işlemler, opsiyonlar, algoritmalar, bilanço makyajları, Noel öncesi kar realizasyonları hepsi aynı haftaya sıkışmış durumda. Bu videoda bu hafta açıklanacak kritik verilerin ne anlama geldiğini, altın ve gümüş için ne sonuçlar doğurabileceğini, ABD borsaları ve kripto varlıklar üzerindeki etkileri ve Türkiye piyasasına özellikle Borsa İstanbul ve gram altın, gümüş tarafına yansımalarını konuşacağız. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, bu haftayı daha net okumanız için hazırlanmış bir yol haritası. Önce çok kısa bir tablo. Dolar TL 42.61, Euro TL 50.15, ons altın 4299 dolar, ons gümüş 61.94 dolar, gram altın 5890 TL civarı, gram gümüş 85 TL civarı. BIST 100 11.300 puan bandında haftalık yaklaşık %2.7 yükseliş sonrası. Küresel tarafta ise kıymetli metallerde yükseliş trendi sürüyor. Gümüş 2024 sonuna göre %120'nin üzerinde prim yapmış durumda. Geçen hafta 64.6 dolarla rekor gördü. ABD teknoloji hisselerinde rotasyon ve düzeltme işaretleri var. Fed bu yılı faiz indirimleriyle kapattı. 2026'da da indirimlerin süreceği beklentisi hala ana senaryo. Bu fotoğrafın üzerine şimdi haftalık takvimi yerleştirelim. Evet efendim. Pazartesi 15 Aralık. Bugün Empire State İmalat Endeksi Amerika saati ABD'de Türkiye saatiyle 16.30'da açıklanacak. Sıfırın üzeri imalatta genişleme, sıfırın altı daralma. Bu veri özellikle sanayi metali kimliği ağır basan gümüş için önemli. Veri zayıf gelirse sanayi yavaşlıyor algısı, gümüşte resesyon baskısı artabilir. Altınsa güvenli liman olarak destek görebilir. Veri beklentinin üzerinde ve pozitif gelirse sanayi toparlanıyor algısı endüstriyel talep kanalıyla gümüşü destekler. Pazartesi gümüş yatırımcısının özellikle takip etmesi gereken bir gün. Salı 16 Aralık konut başlangıçları ve inşaat izinleri ABD 16.30'da açıklanacak. Bu veri faiz indirimlerine rağmen ekonomi toparlıyor mu yoksa sert iniş riski mi var sorusuna yanıt arıyor. Konut verileri toparlarsa yumuşak iniş veya resesyon yok algısı. Amerika borsaları özellikle geniş endeksler açısından pozitif, risk iştahı artarsa kripto ve gelişen piyasa borsaları da rahatlar. Veriler zayıf kalırsa konut sektörü ayağa kalkamıyor algısı, resesyon, hard landing endişesi, borsalar ve kripto üzerinde baskı, altın ve kısmen gümüş için orta vadeli destek olarak düşünülür. Perşembe 18 Aralık haftalık işsizlik maaşı başvuruları açıklanacak. 16.30'da Amerika'da. Piyasanın en hassas olduğu verilerden biri. Başvurular artarsa yani işsizlik endişesi Fed daha fazla ve daha hızlı faiz indirebilir algısı.
Dolar endeksi gevşeyebilir, altın, gümüş ve kripto nefes alabilir. Başvurular düşerse iş gücü piyasası hala güçlü. Fed'in çok agresif indirim yapmasına gerek yok algısı. Dolar görece güçlü kalır. Riskli varlıklarda kar realizasyonu sürebilir. Burada kritik olan verinin beklentinin ne kadar üzerine veya altına geldiği. Küçük sapmalar genellikle büyük trendi bozmaz. Aşırı sürprizlerse oynaklığı arttırır. Cuma günü ise 19 Aralık'ta dörtlü cadı günü. Quadruple Witching yılda sadece 4 kez olur. Hisse senedi opsiyonları, hisse endeksi opsiyonları, hisse vadeli kontratları, endeks vadeli kontratlarının aynı gün vadesinin dolduğu gün. Bu ne demek? Büyük fonlar ve algoritmalar zorunlu pozisyon ayarlaması yapacak, hacim patlayabilir. Grafiklerde iğne dediğimiz aşırı yukarı aşağı hareketler görülebilir. Özellikle kaldıraçlı işlem yapanlar için tam anlamıyla kıyma makinesi olabilecek bir gün. Cuma günü için özellikle önemli. Kısa vadeli teknik seviyeler denilip geri alınabilir. Teknik bozuldu diye panikle girip çıkmak yanlış karar riskini arttırır. Bu nedenle kaldıraçlı pozisyonlar için Cuma gününe ekstra temkinli düşünmekte fayda var. Ve Japonya Merkez Bankası BOJ faiz kararı sabah 06'da yıllar boyunca eksi faiz uygulayan BOJ 2024'te normalleşmeye başlamıştı. Şu anda politika faizi %0,50 civarında. Piyasada bu toplantıda 0,75'i yükseltme beklentisi var. Burada iki kritik nokta: faiz kararı beklentiye paralel artış zaten fiyatlandı deyip sınırlı etkiyle geçilebilir. Beklentinin üzerinde veya altında adım ani hareketlerle dolar yen, tahvil faizleri ve dolaylı olarak tüm risk varlıkları etkilenir. İleriye dönük rehberlik, forward guidance, bu bir tek seferlik artış sonra bekliyor mesajı. Piyasalar bunu nispeten rahat okur. Gerektiğinde devam eden faiz artışları gündeme gelebilir mesajı, küresel tahvil faizleri üzerinde yukarı baskı, riskli varlıklarda stres, altında faiz taşıma maliyeti arttığı için kısa vadeli dalgalanma olabilir. Cuma sabahı gelecek bu karar zaten dörtlü cadı günüyle çok oynak olacak bir ekstra gerginlik yaratabilir. Ve ABD borsa endeksleri rallide yorulma ve düzeltme riski. ABD endekslerinde tablo şöyle: son dönemde özellikle teknoloji tarafında rotasyon var. Bazı büyük şirket bilançoları yapay zeka yatırımlarının kârı ne kadar hızlı dönüşeceği tartışmasını alevlendirdi. Bu da Nasdaq ve S&P 500'de düzeltme endişesini arttırdı. Teknik olarak S&P 500 için birçok trader'ın izlediği seviyeler 6860 kısa vadeli ilk önemli destek, 6700 daha güçlü destek bölgesi, 6600 yıl içindeki ikili dip bölgesi ana trendin korunması için kritik. Senaryo 6860'ın altına sarkıp hızlı toparlanma, sağlıklı düzeltme olarak okunabilir. 6700'ün de altına inilmesi, özellikle 6600'ün kırılması Düzeltme sınırından çıkıp daha sert satışa dönüşebilir. 2026'da beklenen 7800-8000 bandına giden yol uzar ama tamamen kapanmaz. Sadece fırsat penceresi genişler. Bu hafta salı konut verileri, perşembe işsizlik başvuruları, cuma dörtlü cadı artı Japonya Merkez Bankası'nın faiz açıklaması bu seviyelerin test edilmesi için gerekçe üretebilir. Bunu çöküş sinyali değil, yüksek oynaklıklı bir düzeltme ihtimali olarak okumak daha sağlıklı. Gelelim kripto varlıklar borsayla aynı nefesi alıyor. Bitcoin şu anda 88.500-89.000 dolar bandında önemli bir destek üzerinde. Takip edilen seviyeler 87.756 kısa vadeli dip bölge, 84.000 daha güçlü psikolojik ve teknik ana destek, 77.000 olası sert düzeltmede bir sonraki durak, 94.000 son dönemde 3 kez test edilip kırılamayan ana direnç. Senaryo olarak 84.000'e doğru bir geri çekilme, özellikle cuma günkü oynaklıkla birleşirse Bitcoin, Ether ve bazı majör altcoin'lerde yeni alım fırsatı olarak okunabilir. Ama 84.000'in de altına sarkarsa 77.000 lira kadar gerileme oyun dışı senaryo. Yine altını çizelim. Bu hafta ABD borsalarındaki sert bir satış kriptoyu da aynı anda aşağı çekebilir. Bu yüzden hem kaldıraç hem de çok kısa vadeli işlemler açısından temkinli olmak bu haftaya özel olarak önemli. Ve gelelim altına. Altın tarafında tablo. Ons altın şu an 4299 dolar civarında. 4200 dolar seviyesi son günlerde aşıldı ve üzerinde tutunma denemesi var. Önceki tarihi zirve 4380 dolar civarı. Önemli seviyeler 4250 üzeri kaldıkça önceki zirve olan 4380'in grafikte önemi azalıyor. 4250 üzerinde haftalık kapanış 4500 dolar yolunu açar. 4151 yükselen trendin ve ana desteğin geçtiği bölge. Altın 4151'in üzerinde kaldığı sürece ana yükseliş trendi bozulmuş sayılmaz. 4000-4050 bandı aşağı sarkmalarda orta uzun vadeli yatırımcı için ekleme bölgesi olarak görülebilecek alan. Orta vadeli perspektif 2026'ya girerken enflasyon hedefleri hala yukarıda, doların rezerv para gücü tartışmalı, jeopolitik riskler canlı, merkez bankaları ve artık bazı emeklilik fonları altın gümüş ETF'lerine küçük de olsa pay ayırmaya başladı. Bu ortamda ons bazında 4500 dolar, daha sonra 4600, 4800, 2026 boyunca 5000-5200 bandı birçok analizde konuşulan potansiyel hedefler. Gram bazında ise dolar TL'nin 42 seviyelerinde olduğu bir ortamda ons altındaki her 100 dolarlık hareket gram altına ciddi yansıyor. Kısa bir özet geçersek altında trend yapısı bozulmuş değil. Bu hafta gelecek veriler volatiliteyi arttırsa da altın işini bitirdi demek için veri de fiyatta henüz buna işaret etmiyor. Gelelim gümüşe. Gümüş son bir yılda 2024 sonuna göre %120'nin üzerinde değer kazandı. Geçen hafta 64.6 dolarla yeni zirve gördük. Şu anda 61-62 dolar bandında.
Fundamental tablo, küresel gümüş talebinin yaklaşık %58'i sanayi ve teknoloji uygulamalarından geliyor. Elektronik güneş panelleri, batarya teknolojileri ve benzeri. Arz tarafında gümüş çoğunlukla diğer metallerin yan ürünü olarak çıkıyor. Fiyat artsa bile madenciler hızlıca üretim arttıramıyor. Bu da yapısal arz açığı yaratıyor. Son dönemde gümüşün ABD'de kritik mineraller listesine alınması, olası gümrük tarifesi riskleri yüzünden ABD'de stok birikmesi, Şangay ve Londra depolarında stokların yılların en düşük seviyesine inmesi fiyatları yukarı iten ana unsurlar. Ancak fiyat son aylarda çok hızlı koştu. Büyük oyuncuların, özellikle büyük bankaların short pozisyon katması ve fiziki alım iddiaları piyasa üzerinde hem yukarı yönlü itki hem de manipülasyon algısı oluşturuyor. Teknik seviyeler 65 dolar önemli bir direnç ve eşik. Üzerinde günlük kapanışlar gelirse 70-72 dolar, ardından 76 dolar bandına doğru sert bir hareketi tetikleyebilir. 59 dolar kısa vadeli önemli destek. Altına inilmesi satış baskısının sertleşmesi anlamına gelebilir. 54 dolar ve üzeri uzun süredir devam eden yükselen trendin geçtiği ana bölge. Bu trend korundukça gümüşte orta uzun vadeli boğa piyasası senaryosu masada kalır. Bu hafta için stratejik okuma: pazartesi Empire imalat verisi, salı konut verileri, perşembe işsizlik başvuruları, cuma dörtlü cadı artı boş. Gümüşte hem çok sert yukarı hem de sert aşağı iğneler görmemize sebep olabilir. Uzun vadeli bakış yaparsak 2026'nın da genel çerçevede emtia yılı olarak devam etme ihtimali güçlü. Altın, gümüş portföylerde çeşitlendirme aracı olarak öne çıkıyor. Ancak gümüşün oynaklığı altından çok daha yüksek. Kısa vadede %15-20'lik düzeltmeler bu enstrümanda olağan. Ve Türkiye Borsa İstanbul faiz ve enflasyon sepeti. Borsa İstanbul BIST 100 haftayı yaklaşık %2.76 artışla 11.300 puan civarında kapattı. TL bazında tüm zamanların zirvesi olan 11.602 seviyesine yeniden yaklaşıyoruz. Önemli seviyeler 11.350 üzerinde kalıcı olunursa hızlı şekilde 11.600-11.700 bandına, devamında 12.000-13.000 hedeflerine giden yol açılabilir. 11.150 kısa vadeli pozisyonlar için ilk önemli destek. 11.000 veya 10.900 ana destek bölgesi, bunun altı görülmedikçe trend bozuldu demekten ziyade ara düzeltme demek daha doğru olur. Yıl sonu yaklaşırken fonlar ve şirketler bilanço ve performans makyajı yapabilir. Bu da bazı hisselerde beklenmedik yukarı ataklar yaratabilir. Fakat küresel risk iştahında sert bozulma yaşanırsa BIST de bundan tamamen izole kalamaz. Merkez Bankası ve enflasyon sepeti. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası son toplantısında faizi 150 baz puan indirdi. Bu adım bir tarafta enflasyon hala yüksek, daha temkinli olmak lazım diyen şahinler, diğer tarafta Reel faiz çok yüksek, büyüme ve reel sektör zorlanıyor diyen güvercinler arasındaki orta yol olarak okundu. Karar metninde enflasyonun ana eğilimi ve yurt içi talep konusunda piyasaya göre biraz daha iyimser bir ton var. Bu da bazı kurumlar tarafından eleştirildi. Önemli bir gelişme de TÜİK'in TÜFE sepetinde kira ağırlığını düşürmeye hazırlanması. Kira şu anda enflasyonun en problemli kalemlerinden biri. Ağırlığın %6.8'inden %3,5-4 bandına çekilmesi konuşuluyor. Bu gerçekleşirse manşet enflasyon daha hızlı düşüyormuş gibi görünebilir. Bu da faiz indirim hızını yukarı çekebilecek bir argüman sağlar. Borsa bu haberi enflasyon daha hızlı düşecek, faizler daha hızlı inecek, iskonto oranı düşer, hisse değerlemeleri desteklenir şeklinde okudu ve pozitif fiyatladı. İç piyasada altın ve fiziki talep. Türkiye özelinde Merkez Bankası bir süre önce yerli üreticiden fiziki altın alımlarını durdurdu. Yerli üreticinin altını piyasaya vermesiyle kuyumcu makasları bir miktar daraldı. Hatta uzun yıllar sonra ilk kez ekran fiyatının biraz altında satışların olduğu anekdotları paylaşıldı. Bunun anlamı talepte kısmi yavaşlama ve arz tarafında geçici rahatlama var. Aynı zamanda altın fiyatlarındaki yükseliş bazı yatırımcıyı konuta yönlendiriyor. Bazılarının ise tam tersine konutu pahalı bulup birikimini daha likit gördüğü altın veya gümüşe kaydırmaya itiyor. Genel çerçevede ons altındaki ana trend dolar TL'deki seviyeler ve iç piyasadaki makasların düşmesi uzun vadeli yatırımcı için kademeli alım, kademeli satım stratejisini öne çıkarıyor. Bu hafta nasıl yönetilmeli diye sorarsak 15-19 Aralık 2025 haftası veri yoğun, bildiğiniz gibi Merkez Bankası kararı yoğun, türev sözleşme vadesi yoğun ve yıl sonuna çok az kalmış bilanço makyajlarının hızlandığı bir hafta. Altın 4151 üzeri ana trend pozitif, 4250 üzeri haftalık kapanış 4380 ve 4500 hedefini masaya koyar. Gümüş 65 dolar üzeri günlük kapanış 70-76 bandına gidebilecek sert hareketlerin kapısı açılır. 59 dolar altı sert düzeltme riski artar. Uzun vadeciler için fırsat, kısa vadeciler için stres demek. S&P 500 6860 ilk savunma attı. 6700 ve özellikle 6606 düzeltme derinleşir. Bitcoin'de 84.000 üzeri trend bozulmadan dalgalanma, 84.000 altı 77.000 lira kadar sinir bozucu bir düzeltme ihtimali. Borsa İstanbul 11.350 üzeri kalıcılık, 11.600, 11.700 ve devamında 12-13.000 hedefleri gündemde kalır. 11.000 veya 10.906 görülmedikçe geri çekilmeler şimdilik ara düzeltme sayılır. Ve son uyarı, Cuma günü hem dörtlü cadı günü hem boş kararı nedeniyle normalde bir haftaya yayılacak oynaklık tek güne sıkışabilir. Kaldıraçlı işlemlerde özellikle bugün ekranı kapatıp planınıza sadık kalmak çoğu zaman anlık duygusal kararlardan daha sağlıklı olur. 2025'i kazançlı kapatmak istiyorsanız bu hafta veriye odaklı, senaryoya hazırlıklı, duygudan arınmış bir yaklaşım şart. Son söz olarak Bu bir yatırım tavsiyesi değil, piyasa analizidir. Yatırım kararlarınızı kendi araştırmanızı yaparak verin. Risk yönetiminizi ihmal etmeyin ve asla kaybetmeyi göze alamayacağınız parayla yatırım yapmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda siz de düşüncelerinizi yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.